Sen ne yaptığını zannediyorsun? Sana söylüyorum. Dün çiftliğe gitmişsin. Seher. Her şeyi mahvedeceksin.
Artık çok geç Halideciğim. Her şey mahvoldu bile.
Ne demek istiyorsun?
Her şey bitti demek istiyorum. Senin planlarını da mahvettim Halideciğim. Kusura bakma.
Sen ne yaptın?
Serap'a her şeyi anlatan bir mektup yazdım. Söylediklerimi ispatlamak için hani Orhan'a gelen icra kağıtları var ya, onları da yolladım.
Ne? Nasıl yaparsın böyle bir şey? Delirdin mi sen?
Halide, Orhan'ı benim kadar iyi tanıyamazsın. Tamam, planlarını ikimizi de dahil etmiş olabilir. Ama artık amacına ulaştı. Sana da bana da bir şey koklatmayacak. Sen de umduğunu alamayacaksın yani.
Hanımım, benim sizle konuşmak istediğim çok önemli şeyler var.
Ne var Gülizar?
Bana sorarsanız Cemşir Efendi doğruyu söylüyor. Bebeği Orhan Bey kaçırdı. O çok tehlikeli bir adam. Sizi kandırıyor hanımım.
Bu ne cüret? Ne saçmalıyorsun sen?
Bu uyku ilacı. Bebek kaçırıldıktan sonra Orhan Bey'in odasını temizlerken buldum. Hanımım, hani siz demiştiniz ya, benim uykum çok hafif olmasına rağmen nasıl oldu da ben bunu duymadım. Hatta bana demiştiniz ya, kızmıştınız, sen benim sütüme bir şey mi kattın diye. Evet, sütünüze biri bir şey kattı ama o ben değilim. Orhan Bey.
Bir ilaç şişesine dayanarak mı söylüyorsun bu iftiraları? Bunun Orhan Bey'e ait olduğu ne malum? Nereden bileyim senin olmadığını Gülizar?
Hanımım, günah boynuna. Ben sadece odada buldum bunu. Bunu size demek benim boynumun borcu.
Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz? Ne olmuş yani bu Allah'ın şişesini bulduysan? Ben bu adamla evlendim. Bu çiftliğe bey oldu. Benim can yoldaşım oldu bu adam. Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz Gülizar?
Kızım, ne oluyor?
Çık dışarı Gülizar. Gözüm görmesin seni, yıkıl karşımdan.
Kızım tamam, tamam sakin ol kızım, sakin ol, sinirlenme.
Orhan. Seher Güllü'ye her şeyi anlatan bir mektup yazmış.
Ne?
Elini çabuk tutmak zorundasın. O mektup Güllü'nün eline asla geçmemeli. Her geçen saniye aleyhimize işliyor. Hakikatleri asla öğrenmemeli. Ne yapacaksan bir an evvel yap.
Böyle bir halt edeceğini tahmin etmeliydim. Allah kahretsin.
Hayırlı işler Yasin ağam.
Sana da. Az soluklan bir çay yaptırayım.
Çok sağ ol Yasin ağam, işim çok.
Hanımım, size bir posta geldi.
Bırakıver Yasna.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.